Merhaba, ben Emre. Kanalıma hoş geldin. Umarım iyisindir. Bugün ünlü Fortigate Firewall'un sanal sürümünü bir vmware Workstation üzerine kurarak ayağa kaldıracağız. İndirme linklerini açıklamada paylaşıyor olacağım. Buradan indirerek kurulumumuza başlayabiliriz. İlk olarak File menüsünden Open diyerek indirip WinRAR'dan çıkarttığımız, klasöre aldığımız sanal makinamızın Fortigate VM64 OVF dosyasını seçiyoruz ve aç diyoruz. Böylece bu sanal makineyi Workstation'ımız üzerine import etmiş olacağız. Buralara next deyip geçiyoruz. Burada makinamıza bir isim vermemizi istiyor. İsim veriyoruz ve import diyoruz. Import işlemi gerçekleşti ve makinamız buraya geldi. Makinamızı açıyoruz. İlk açılışta yüklemeler olacak. Birkaç sefer restart atabilir. Normaldir. Bekliyoruz burada. Şimdi restartımızı attım. İlk açılış için başlatıyoruz. Evet, login ekranımızı gördük. İlk default şifresi makinenin admin, kullanıcı adı, şifre de boşluktur. İlk giriş yaptığınız zaman zaten size yeni password sorar. 1 2 3 4 5 olarak verelim şimdilik. Sonra bu alanda NTP sign'ını kapattım. Yani time zone'u kendisinin almasını engelledim. Daha sonra ben vereceğim için. Burada da timeout'a düşmüşüz. Tekrar açalım. Şimdi config system interface diyoruz. Buradan port 1'i biz editleyeceğiz. Yani arayüze erişmek için statik bir IP tanımlayacağız aslında. Edit port 1 dedik. Set mode static. Static'e çeviriyoruz. Set IP diyerek bu bridge moddaki adaptörümüzün IP'sini giriyoruz. Diyelim ki 31 250 olsun.
Slash 24 subnetini 255 255 255.0 olarak yazıyoruz. Bir de sunucumuza erişim nasıl sağlayalım veya nasıl erişebilelim diye protokollerimizi burada belirtmemiz gerekiyor. Ping HTTP, HTTPS ve SSH'ı açıyorum şimdilik. Daha sonra end deyip yapmak istediğim ayarları kaydediyorum. Ve şimdi bir tarayıcı üzerinden erişmeyi deneyelim. Şu diğer ekranımda Chrome açıktı. Evet. Şimdi buraya yazalım. 192, 168, 31, 250 dedik. Evet. Şimdi bu ekranı karşımıza geldi. Burada username'e admin yazıyoruz. Password'ı biraz önce oluşturduğumuz 1 2 3 4 5'e yazıyoruz. Evet. Bir kapat diyelim. Şimdi lisansımızın expire olduğuna dair bir uyarı aldık. Bu yüksek sürümlerde karşılaşılan bir durum. Bunu da atlatabiliriz. Bunu bir aşağıya alalım. Bunu atlatmak için tekrar CLI ekranımıza geri dönüyoruz. Burada factory reset yapacağız. Factory reset yapınca bu durum düzeliyor. İlk başta ben de kurulumda bununla bayağı bir uğraşmıştım. Sonrasında araştırdığımda factory reset, sadece factory reset yaparak bu durumla aşılabildiğini gördüm. Execute factory reset yapıp enterladığımızda bize soruyor. Yes, no. Yes dedik. Şu anda factory resetini atıyor. Şimdi tekrar başlıyor kuruluma. Açılmaya düzeltiyorum. Yalnız bu açılımda factory reset olduğu için, yani ilk kurulum ayarlarına döndüğü için yaptığımız konfigürasyonlar da silindi. Şifre ve IP konfigürasyonunu şimdi tekrar yapmamızı isteyecek. Yine yazıyoruz admin. Buradaki şifremiz biraz önceki gibi default olana dönüştü. Admin ve boşluk. Kullanıcı adı admin. Parolamız boşluk. Zaten hemen yeni parolamızı oluşturmamızı istiyor. 1 2 3 4 5 dedik. 1 2 3 4 5 dedik. Welcome dedi. Sisteme girişimizi yaptık. Şimdi dilerseniz direkt port 1'i set edelim. Tekrar UI'ye erişebilmek için.
Çünkü FortiGate'in aslında en ünlü olduğu şey bu UI'yi. User friendly olarak geçiyor. Yani kullanıcı dostu, kullanımı çok basit olan bir arayüzü var. Şimdi edit port 1 dedim ve set mode static ile static moda aldım port 1'i. Set IP ile IP atamasını yapıyorum. 1, 20, 250, 255, 255, 255, 0 olarak verdik. Yine set all ile protokollerimizi tanımlıyoruz. Ne şekilde ulaşabileceğimizi. Ping SSH, HTTP ve HTTPS. HTTP burada tanımlamanız iyi olur çünkü arayüzden HTTP tanımlamanıza izin vermez. Gerçi arayüzlerinde de CLI ekranımız var. Arayüzlerinde de yine erişebiliriz. Şimdi bir sayfamızı bir tekrar yenileyelim. Hatta birkaç sefer yenileyeyim. Cache'te kalmasın. Evet. Şimdi admin kullanıcı adımız 1 2 3 4 5, şifremiz later diyelim. Şimdi yine şifremizi değiştirmemizi istiyor aslında. Daha sonra değiştireceğimiz için şimdilik bunu geç diyoruz ve evet, dashboard'umuzu gördük. Şu anda kurulumu doğru bir şekilde gerçekleştirdik. Ve gördüğünüz gibi interface'lerimiz burada. Ben kurulumu 4 tanesini aktifleştirmiştim. Onları görüyoruz. İlk yani port 1'e verdiğimiz, atadığımız IP de burada. LAN bacağı olarak kullanacağız biz bu eğitim serisi boyunca. 31250 üzerinden dışarıya erişeceğiz. Diğer port 2, port 3 ve port 4'ü de mesela port 2'yi server ağı olarak veririz. Port 3'ü Windows client'lar, port 4'ü Linux client'lar gibi özelleştirebiliriz. Yani burada switch modda kullanabileceğiz. Yani switch gibi düşünün. Arkada bir switch bağlarız. Port 2'den bir kablo çekip o switch'e veririz ve orada serverlarımızı barındırırız örneğin. Buna edit diyerek mesela buna da bir IP verebiliriz şu anda. Buna server net diyelim. Rolü LAN olsun. Burada rol seçimi önemli. Çünkü o portun ne için çalışacağını bilmesini gerekiyor. Yani makineye bunu tanıtmamız gerekiyor. Burada da 100.1 255 255 255 0 yani /24 olarak verelim. Buradan A içinden bizi bu arayüzümüze 101'e nasıl erişelim diyor. SSH'ı ben burada açtım ama isterseniz kapatalım. Yani fark etmez. Eğer kullanacaksanız açık olabilir. Buradan security modlar, Aktif edilebilir. Ben DHCP açacağım. Neden? Buna ilerleyen derslerde bu ağa bir tane Windows makine kurup dahil edeceğim. Onun üzerinden testlerimizi yapacağız. Tamam. Security moda gerek yok şimdilik. Bu taraflar tamam. LAN olarak seçtik. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi en alta server net geldi. Alias verdiğimiz için, yani bir isim name atadığımız için de o ilk olarak o yazıyor. Mesela buna da WAN yazalım. WAN internetin INT yazalım. Tamam. Şimdi OK diyelim. Burada da gördüğünüz gibi alt tarafta verdiğimiz alias isimler görünüyor. Üst tarafta da boştaki portlar physical interface olarak görünüyor ve IP tanımlaması yaptığımız yerde IP ve netmask olarak zaten görüntülenebilmekte. Diğer taraflar boş gördüğünüz gibi. Ve şu sağ tarafta baktığınızda DHCP'yi sadece port 2 için açmışız. DHCP range'imiz de orada görünmekte. Diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.